Üç. Bugün ona söyleyeceğim. Dhaani, seni seviyorum. Evet, bugün. Bugün ona söyleyeceğim. Dhaani, seni seviyorum. Dhaani, seni seviyorum.
Ne yapıyorsun? Sen aklını mı kaçırdın? Henüz o kadar iyileşmedin. Bu yaptığın çok...
Dhaani, seni
Ne oldu?
s, s, s,
Söyle.
seni ne oldu? Birini mi arıyorsun?
Kim bu?
Ne?
Bence birinden saklanıyorsun.
Hayır, hiç ilgisi yok. Demek istediğim başka bir şeydi. Ben, sen, o. Anladın mı?
Sen benim soruma cevap ver. Yoksa Bayan Sarla'dan mı saklanıyorsun? Kötü bir şey mi oldu? Söylesene. Ben kimseyi göremiyorum.
Ey Tanrım, sen yardım et.
Ne?
Hiç yakarıyordum sadece. Ah, senin anlamanı sağlayana kadar çoktan aklımı kaçırmış olurum ben.
Her neyse, geç kalıyoruz. Otobüsü kaçıracağız, hadi.
Bekle. A- aslında ben...
Senin neyin var bugün? Geveleyip duruyorsun. Geç kalıyoruz, gidelim.
Bekle. Bir sonraki otobüste gideriz. Ben, sen, o. Gitti bile. Budala.
Annen iyi ve emniyette Tripurari. Onun için endişe etmene hiç gerek yok. Ama sen de çok iyi biliyorsun ki annenin iyiliği ve güvende olmaya devam etmesi için sana düşeni yapmalısın.
Bunu biliyorum efendim. Dani'yi bulup öldüreceğim. Bu arada Viplav'da ben de Dani'yi daha önce öldürmeye çalıştığımı biliyoruz. Farz edelim ki emrinizi yerine getirdim ve onu öldürdüm. Bay Viplav bunu asla yanıma bırakmaz. Beni mutlaka hapse gönderecektir. Yani iki türlü de kaybeden ben olurum. Benim çıkarım yok bunda.
Kapana sıkıştığın doğru Tripurari. Önünde uçurum, arkanda yılanlar.
Bayan Sarla, bu senin. Bizim için çok şey yaptın. Sana hep borçlu kalacağız. Senin için her gün dua edeceğiz. Dilerim her şey gönlünce olur. Her şey için teşekkür ederim.
Canım, ben de sizin için her gün dua edeceğim. Kendinize dikkat edin. Bir an önce eve dönün. Birbirinize sıkıca sarılın. Hep çok mutlu olun.
Sağ ol teyze. Sağ olun efendim.
Aferin. Doğru olanı yapıyorsun. Eline de çok yakışıyor. Bahçıvan efendi. Kardeşin aileye giriyor, sen burada boş boş işlerle uğraşıyorsun. Gerçek bu. Düne kadar besleme evlat gibiydi. Ama yakında ailenin meşru üyesi olacak.
Sen ne saçmalıyorsun? Ha?
Saçma mı? Ha? Hayır, ben saçmalamıyorum anne. Bunu kulaklarımla duydum. Babam senin ve oğlunun hakkını ve tabii ki benimkini sağlığında ayırmaya karar verdi. Anladın mı? Bugün mabede gidecektin değil mi? O zaman bugün en güzel dualarını oku. Aslında dua bile kesmez ama bence yalvar. Çünkü senin için tek çare bu. Aa, dur dur. Giderken oğlunu da götür. Belki birileri ona acır da birkaç badem verir. Tripurari ve annesi bu eve geldiğinde buna çok ihtiyacımız olacak. Anladın mı? Saçmalıyorum öyle mi? Ha?
Ne oldu?
Yok bir şey. Biraz yoruldum o kadar. Hava çok sıcak. Şimdiden dilim damağım kurudu. Limonata içelim mi? Az önce bir yer gördüm. Orada biraz dinlenebiliriz. Gel geri dönelim.
Dur bekle. Durumunu unuttun mu? Sen henüz tam iyileşmedin. Bende su var, al iç. Başka bir şey içmek zorunda değilsin. Zaten çok geciktik. Otobüsü kaçıracağız. Yürü hadi.
Sürekli beni azarlayıp duruyor.
Evet. Ama bu senin iyiliğin için. Aklın başında değil çünkü. Sağ salim eve dönmen gerek. Ne? Demin susadığını söyledin.
Birden geçiverdi.
Gidelim.
Sen Tanrı'dan iyiliğimi diliyorsun. Ben de seni bana bağışlamasını.
Bir şey mi dedin?
Bir şey mi duydun?
Hayır. Ama bir şey söyler gibiydin.
Şükürler olsun ki bu kadarını duyabilmişim.
Ne?
Yok bir şey.
Tut şunu.
Ne yapıyorsun?
Kolyeyi çıkarıyorum. Ben evli biri değilim çünkü. Öyle görünmek zorundaydım.
Ama o kolye sana çok yakışıyordu. De- demek istediğim bu uğursuzluk getirmez mi? Eve kadar boynunda kalsın.
Bir şey olmaz.
Yani...
Kardeş, bence buradan geri dönün. İleride yolda bazı çökmeler olmuş. Tehlikenin devam ettiğini söylediler.
Duydun mu? Bence bu ilahi bir işaret. Tanrı sana mesaj yolluyor şu anda. Viplav'ı dinlemen gerek diyor. Kolyeyi çıkarmaya kalkman bile kötü haber almamıza yetti. Bir de çıkardığını düşün. O yüzden diyorum. Bence eve kadar üstünde kalsın.
Tamam öyle olsun, ver şunu. Kardeş, sorun nedir? Niye herkes kaçıyor?
Yolda çökmeler var. Herkes uzaklaşmaya çalışıyor. Trafik kilitlendi.
Boşuna o tarafa gitme kardeş, geçmen mümkün değil.
Kardeş. Kardeş, sorun ne?
Sahi ne yapacağız biz? Yolda çökmeler varmış. Eve nasıl geri döneceğiz ki?
Bilmiyorum. Ah Tanrım.
Merak ediyorum. Bu Tanrı'nın isteği mi?
Bilmem.
O kolyeye dokunma demiştim. Bu yüzden olmuştur işte.
Ne yapacağız? Ne diyeceğim? E, evi arayıp haber verelim. Gel hadi.
Hanımefendi üzgünüm. Yoldaki çökmeler yüzünden bütün hatlar kesik. Ekipler tamir edene kadar imkansız. Maalesef beklemek zorundayız efendim.
O zaman... Ah! Annemle nasıl konuşacağım ben? Nerede olduğumuzu nasıl haber vereceğim? Bir bu eksikti.
Kendini bu kadar üzme. Yol kapalıysa kapalı. Bunda bizim suçumuz yok ki. Boş ver. Eve yarın döneriz. Ama bir an önce buradan gidelim ha.
Nereye gidebiliriz ki?
Haklısın. Bunu düşünmemiştim. Bayan Sarla'nın evine dönebiliriz. Başka seçenek de yok zaten.
Buyurun çocuklar, içeri gelin. Rahatınıza bakın.
Sizi gördüğüme öyle çok sevindim ki. Olan biteni öğrenince gerçekten çok korkmuştum.
Sağ olun. Sayenizde ikimiz de iyi ve güvendeyiz.
Torunum Pia bugün gelecekti. Ama zamanını bilmiyorum. Telefonlar çalışmıyor.
Merak etmeyin hanımefendi. Birazdan gelmiş olur. O akıllı kızdır. Ne yapacağını iyi bilir.
Ne kadar akıllı bilemem. Ama erkekten hiç farkı yoktur. Gözünü budaktan sakınmaz. Sürekli cinayet romanları okuduğu için aklı başında değil. Herkese şüpheyle bakıyor.
Sizden bu yüzden kalmanızı istedim. Belki onu biraz olsun değiştirebilir, mantıklı düşünmesini sağlayabilirim. Belki o da evlenmeye karar verir. Bana yardım edersiniz değil mi?
Merak etmeyin efendim. Size tabii ki yardım edeceğiz.
Ben görevimin başındayım efendim. Ama yolda çökmeler var. O yüzden trafik kapalı. Ne yapabilirim ki? Burada mahsur kaldım. Ama siz merak etmeyin. Adamlarım şehirde onları aramaya devam ediyorlar. Yakında onları ele geçirmiş olur. Dani'yi öldürür, Bay Viplav'ı size getirir. Ama efendim, oraya kadar annem...
Tripurari, sen o dulu ne kadar çok incitirsen, ben anneni o kadar çok mutlu ederim. Anladın değil mi?
Dhaani, artık bu oyunu sürdürmemeliyiz bence. Gidip Bayan Sarla'ya bütün gerçeği anlatalım. Evli olmadığımızı söyleyelim. Bu bir oyundu diyelim. Bu artık haksızlık gibi geliyor. Yanlış olduğunu hissediyorum. Ne dersin? Gidip gerçeği söyleyelim mi?
Dur bekle.
Neden? Ne oldu?
Şey, bunu sürdürebilirim. Zaten en fazla bir iki gün daha. Bunu, bunu yapabilirim.
O halde çift olmamızın bir mahsuru yok, öyle mi? Demek istediğim evli gibi görünmek yani. Bununla bir sorunun yok. Bu yalanı sürdürebiliriz.
Şey, sadece bir iki gün için. Dahası bu sadece...
Ne diyeceğini biliyorum. Birinin iyiliği için olduğu sürece yalan söylemekte herhangi bir sakınca yok, değil mi?
Evet.
Dhaani, ben diyorum ki...
Yavaş, dikkat et. Tanrım, bütün çamaşırları mahvettin. Bilmediğin, anlamadığın işlere karışma ver.
Dinle.
Ben seni...
Dhaani canım.
Evet teyze.
Yemek hazır. Bir an önce sofraya oturun.
Tamam.
Hadi.
Ne diyecektin?
Bence buradan gitmeden önce ona bir saat hediye etmeliyiz. Zamanlaması müthiş kötü.
Bunu mu söyleyecektin?
Evet.
Bırak kalsın, hepsi berbat oldu. Yeniden yıkamak zorundayım yemekten sonra.
Bir şey yap Viplav, bir çare bul. Dhaani yemeğe oturana dek bir şeyler düşünmelisin.
Burada mıydın? Seni aşağıda sanıyordum.
Dhaani, bırak kalsın. Böyle iyi.
Neyin var senin? Niye böyle tuhaf konuşuyorsun? Sürekli bir şeyler geveliyor gibisin ve ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen iyisin değil mi? Sen ne... Ne yapıyorsun? Yaklaşma. Ne yapıyorsun? Sen iyi misin? Biri görebilir, yanlış anlayabilir.
Dhaani, kimin ne anlayacağı umrumda değil. Kal öyle. Ve sakın kımıldama. Çünkü sırtında bir akrep var.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.